Futbol Teşkilatı'nın kurulmasıyla İstanbul Cuma Ligi, İstanbul Pazar Ligi, İstanbul Şampiyonluğu Ligi ve İstanbul Türk İdman Birliği Ligi gibi aynı yıl içinde 4 İstanbul Şampiyonluğu'nun çıktığı ligler bir araya getirilir. Bundan böyle tek bir lig, iki ayrı kümede birinci lig ve ikinci lig olarak oynanacaktır. Ancak Beşiktaş Kulübü'nün Türk sporundaki ihtişamlı yükselişinden rahatsız olan bazı kişiler, Beşiktaş'ı İstanbul 1. Ligi'nden dışlamak ve Beşiktaş futbol takımının ikinci kümede yer alması için yoğun kulis faaliyetlerine girişirler.
Hani hep böyle bir imparator lakabı verirler bazı Galatasaraylılara. O dönemin imparator lakaplısı da Yusuf Ziya'ymış. Allah rahmet eylesin. Her zaman Beşiktaş'a alerji duymuştur. O Beşiktaş'ın kendi gruplarına da alınmamasında hep başrol oynamış bir kişidir. Beşiktaş'ı ikinci küme grubuna dahil ediyor Yusuf Ziya Bey. İşte birinci küme, ikinci küme diye iki grup yapıyorlar. Tabii Beşiktaş Kulübü ne hakla diyorlar yani siz niye güvenerek, niye dayanarak Beşiktaş'ı böyle bir organizasyonda ikinci kümede gösteriyorsunuz. İşte efendim biz öyle münasip gördük falan deyince Beşiktaş ben çekiliyorum diyor ligden diyor. Tabii Beşiktaş'la beraber en azından da hem ikinci kümeden hem birinci kümeden bir 10-15 kulüp daha çekiliyor. Bunlar o grupla yani eldeki kalan grupla İstanbul Ligi'ni oynatmaya çalışıyorlar. Zannediyorum ikinci, üçüncü haftasında fiyasko tabii yarım kalıyor. Şimdi Ankara'da Harbiye bekliyor. İstanbul şampiyonu gelecek. Türkiye şampiyonasına iştirak edecek. Futbol Federasyonu'nun üstünde de bir başka otorite var o dönemde. Mareşal Fevzi Çakmak. Yani Futbol Federasyonu'na hükmeden bir şey o dönemde. O zamanın şartları. Niye bunu söylediğimi de izah edeceğim şimdi. Olayı duyuyor Ankara tabii. Hemen bir emir. Hemen Beşiktaş Kulübü'nden de özür dileyerek yeni bir fikstür yapın. İstanbul şampiyonluğunu bir an evvel ortaya çıkarın. Türkiye şampiyonası yapılacak deniliyor. Tabii bakıyorlar kazın ayağı başka. Beşiktaş'ı tekrar dahil ediyorlar şeyi. Özür diliyorlar Beşiktaş Kulübü'nden. İstanbul Lig şampiyonası yapılacak fakat zaman dar, zaman kaybedilmiş. Eliminasyon usulü olarak yapıyorlar. Ne gariptir ki finale Galatasaray'la Beşiktaş kalıyor.